İki çocuğunu gözünü kırpmadan öldürdü bir baba. Sonra da komşusuna gitti. Kendini ihbar edip polisi aramasını istedi. Evine geri döndüğünde bir kurşun da kendisine sıktı. Ekipler verilen adrese geldiğinde onları 3 cansız beden karşıladı. Eşinden boşanan anne ise bugün çocuklarının cenazesinde perişan haldeydi. Korkunç olayın adresi Adana.
Baba cinnet getirdi. Biri otizmli iki çocuğunu öldürdü, sonra da kendi hayatını sonlandırdı. 46 yaşındaki İbrahim Kiracı Hatay'da yaşıyordu. Depremin ardından eşinden boşanıp iki çocuğuyla Adana'ya yerleşti. Gece evde cinnet getirdi. 11 yaşındaki otizmli oğlu Doruk'la 13 yaşındaki kızı Derin'i göğüslerinden vurdu. Evden çıkan baba komşusuna gitti. Çocuklarımı öldürdüm, polisi arayıp haber verin dedi. Sonra da geri döndü. Eve girdiğinde baba İbrahim Kiracı tabancayı kendine dayayıp tetiğe bastı. Ekipler olay yerine ulaştı. Polis baba ve iki çocuğunun cansız bedenlerini buldu. Savcı evde inceleme yaptı. Baba silah sesi duyulmasın diye çocuklarına ateş ederken yastık kullanmıştı. 3 cansız beden otopsi için Adana Adli Tıp'a kaldırıldı. İbrahim Kiracı'nın eşinden boşandıktan sonra bunalıma girdiği, eski eşini arayıp çocukları da kendimi de öldüreceğim tehditleri savurduğu öne sürüldü. Doruk ve Derin'in cenazeleri aileye teslim edildi. İki evladını toprağa veren anne perişandı. Çocuklarını gözyaşı ve ağıtlarla uğurladı.